Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelillah nahmeduhu teala ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne nebiyyena Muhammeden abduhu ve resuluh. <clears throat> Amma ba'du fe inne asdakal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ elâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Efela yetedebberûnel Kur'âne em alâ kulûbin akfâluhâ. Evet kardeşler, Allah Azze ve Celle okumuş olduğum ayet-i kerimede şöyle buyurur. Onlar Kur'an-ı Kerim'i tedebbür etmezler mi, düşünmezler mi, yoksa onların kalplerinde kilitler mi vardır? Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinden Araf suresi 155 ile 159. Ayeti kerimeleri şöyle bir tedebbür edelim. Vaktar Musa kavmehu seb'ine raculen. Musa aleyhisselam kavminden 70 kişiyi seçti. Allah Azze ve Celle onların tevbelerini kabul etsin diye Allah Azze ve Celle onları yanına çağırdı. Musa Aleyhisselam'ın yanına çağırdı. Onunla bir görüşme. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا. Musa bizimle görüşeceğimiz yere geldiğinde وَوَعَدْنَا مُوسَى ثَلَاثِينَ لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَا بِعَشْرٍ. Biz Musa ile 30 günlüğüne vaatleştiydik. Biz onun üzerine 10 gün daha tamamladık. فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 leyle. Rabbi ile görüşeceği günü 40'a çıkarttık. Böylelikle 40 güne tamamlamış olduk. Musa Aleyhisselam yanına bu şekilde 40 gün orada kalmak için 70 kişiyi de beraberinde aldı. فَلَمَّا أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ. Onları bir deprem sarstığında قَالَ رَبِّ لَوْ شِئْتَ أَهْلَكْتَهُمْ مِنْ قَبْلُ وَإِيَّايَ. Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi sen isteseydin onları da ve beni önceden de helak edebilirdin. Çünkü onlar tevbeleri kabul olsun diye Allah Azze ve Celle onların tevbelerini kabul etsin diye 70 kişi onların içerisinden bir heyet olarak gittiydi. Oraya gidince Musa Aleyhisselam'a dediler ki erinallâhe cahreten.
Allah'ı bize açıkça göster. Biz Allah'ı görmek istiyoruz dediler. Bu nedir? Bir küstahça harekettir, edepsizliktir ve akılsızlıktır. Allah Azze ve Celle tövbe etmeye gidiyorsun. Orada biz sana iman etmeyiz. لَنُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَ اللّٰهَ جَهْرَةً. Allah'ı açıkça görmeden biz Allah Azze ve Celle iman etmeyiz dedikleri için Allah Azze ve Celle onları orada bir deprem ile sarstı. Musa Aleyhisselam da dedi ki etuhlikuna bima fe'ale sufaha'u minna. Ya Rabbi, içimizdeki akılsızlardan dolayı sen bizi helak mı edeceksin? İni illa fitnetuk. Bu ancak senin bir fitnendir, bir imtihanındır. Tudillu biha men teşâ ve tehdi men teşâ. Sen o imtihanınla dilediğini dalalete düşürürsün, dilediğini de hidayete erdirirsin. Çünkü onlar ne yaptılar? Allah Azze ve Celle görmek istediler. Veyahut da dediler ki لَنْ نَصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ. Biz bir yiyeceğe sabredemeyiz dediler. Veyahut da buzağıya ibadet etmek istediklerinden Allah Azze ve Celle onları helak etmek istedi. Beyinsiz insan, akılsız insan Allah Azze ve Celle'nin gücünü düşünemez. Günahı çok rahat bir şekilde işler. Ama mümin öyle değildir. Mümin günahı işlemez değil. Günah işlediğini ama korkar. Hemen kendini toparlamaya çalışır. Ya Rabbim beni cezalandırırsa, ya Rabbim beni hemen azap edecek olursa, Rabbim benim üzerime göndermiş olduğu rahmetini, nimetini, minnetini, lütfunu, fazlını benden çekecek olursa ben ne yaparım der. Hemen istiğfar eder, tövbe eder, kendisini toparlamaya çalışır. Kendine çeki düzen vermeye çalışır. Niye? Çünkü inne batşa rabbike leşedid. Şüphesiz ki senin Rabbinin yakalaması çok şiddetlidir, çok kuvvetlidir. Başka bir kafirin veyahut da başka bir zalimin cezalandırması gibi değildir. Allah Azze ve Celle'nin cezalandırması bir başkadır. وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ اِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ. Bir topluluk zalim olduğu zaman Rabbinin yakalaması onları başkadır. اِنَّ أَخْذَهُ اَلِيمٌ şedid. Rabbinin yakalaması çok elem verici, şiddetlidir. Öyle değil mi? Bir deprem verdiğinde Allah Azze ve Celle bakıyorsun herkes yerle bir oluyor. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanı Allah Azze ve Celle birkaç saniyede helak edebiliyor. Geçen sene <clears throat> Türkiye'de yaşanan deprem olayları gibi. Allah Azze ve Celle niye bunları veriyor? Sizin günahlarınızdan dolayı yeryüzünde fesat oldu. İşlemiş olduğunuz günahların bir bölümünü tattırmak için belki Allah Azze ve Celle'ye dönersiniz diye. Zaharal fesadu fil berri vel bahri. Karada ve denizde artık dengeler bozuldu.
Niye? Liyuzikum ba'dallezî amilu. İnsanların işlemiş olduğu günahların bir bölümünü onlara tattırmak için. Leallehum yerciun. Olur ki Allah Azze ve Celle'ye dönerler. Hatalarından dönerler. Günahlarına tevbe ederler. Allah Azze ve Celle insanın işlemiş olduğu her bir günahtan dolayı ona bir takım sıkıntılar verir. Bir takım zararları ona hissettirir. İçinin daralması olsun, işinin rast gitmemesi olsun. Allah Azze ve Celle kula yer yer tattırır. O da kuluna olan merhametinden dolayı. Düşünsün, bunlar benim yapmış olduğum yanlışlardan dolayı geldi. Ahirette azap çekmesin, Rabbine tövbe etsin diye. Çünkü ahirette tövbe etmediği bir şey yoktur. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ. Bizim ayetlerimizi yalanlayanları biz bilmedikleri yerden helak ederiz. وَاُمْلِي لَهُمْ. Ben onlara mühlet veririm. İnne keydi metin. Ama benim tuzağım çok çetindir. Allah Azze ve Celle mühlet verir ama ihmal etmez. Teker teker yapmış olduğun iyiliğin ve kötülüğün karşılığını görürsün. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسِ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Allah Azze ve Celle insanlar yapmış olduğu şeylerin cezasını hemen vermiş olsa yeryüzünde bir tane canlı bırakmaz. Ama mühlet veriyor, zaman veriyor. Olur ki tevbe eder, olur ki aklı başına gelir. Olur ki tevbe-i nasuhla Rabbine yönelir. وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Ama Allah Azze ve Celle belli bir süreye kadar mühlet verir. وَاُمْلِي لَهُمْ. Onlara mühlet veririm ama sonunda inne keydi metin. Benim tuzağım çok çetindir, çok şiddetlidir. Benim helak etmem, benim yakalamam çok ciddi acı verir buyurur Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla hiçbir kimse yapmış olduğu kötülüğün, günahın yanına kar olacağını zannetmesin. <clears throat> Etulikuna bima fe'ale sufaha'u minna. İçimizdeki akılsızların yapmış olduğu şeyden dolayı sen bizi helak mı edeceksin ey Rabbim? İnni illa fitnetuk. Bu senin bir imtihanındır. İmtihanda kimisi dalalete düşer, kimisi de hidayet bulur. Tudillu biha men teşâ ve tehdi men teşâ. Sen dilediğine hidayet verirsin, dilediğini de saptırsın. Ente veliyyuna. Sen bizim velimizsin, Mevlamızsın. Faghfir lena. Bizleri bağışla. Varhamna. Ve bize merhamet et. Ve ente hayrul gafirin. Bağışlayanların en güzel bağışlayanı sensin. Mağfirete uğramak merhametin gelme sebebidir. Onun için kulun ilk önce isteyeceğim mağfirettir. Allah Azze ve Celle burada ne buyuruyor? Ente veliyyuna faghfir lena.
Musa Aleyhisselam lisanıyla sen bizim velimizsin, Mevlamızsın, bizi mağfiret et, bizi evvela bir bağışla. Çünkü bağışlanma temizlenme sebebidir, arınma sebebidir. Arındıktan sonra merhamet gelir. Allah Azze ve Celle'nin lütfu gelir, ikramı gelir. Evvela sen Rabbine kendini bağışlandırma çabası içerisine gir, peşine de merhameti iste. Fağfir lena varhamna. Ya Rabbi sen bizi bağışla ve sen bize merhamet et. Bağışlayanların, merhamet edenlerin en hayırlısı sensin. Dolayısıyla burada Musa Aleyhisselam ne yapıyor? Rabbine yalvarıyor. Etuhlikuna bima feale sufamina. İçimizdeki beyinsizlerin yapmış olduğu şeyden dolayı sen bizi helak mı edersin? Asla sen böyle bir şey yapmazsın. Beyinsizlerin yapmış olduğu şeyden dolayı sen bizi helak etmezsin. Akılsızların yapmış olduğu şeyden dolayı bizi cezalandırma diyerekten aklı olmayan o insanlardan dolayı bizi cezalandırma diye Musa Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye yalvarıyor. Ya Rabbi sen cömertlerin en cömertsin, bağışlayanların ve merhamet edenlerin en merhametlisin. Biz buraya senden bağışlanmak için geldik. Sen bizi bağışlayasın diye geldik. Ancak içimizdeki akılsızlar, beyinsizler böyle şeyler istemiştir. Bu da aslında bir dua şeklidir. Ya Rabbi içimizdeki akılsızların, beyinsizlerin sana karşı yapmış olduğu küstahlıklardan dolayı, günahlardan, isyanlardan dolayı bizleri helak etme ya Rabbi. Rabbena la tuahidna bima fe'ales sufâ'u minna. İçimizdeki beyinsizlerin yapmış olduğu şeylerden dolayı bizleri muahaze etme. Yani kafirlerde akıl yoktur. Akıl olmadığından Allah Azze ve Celle'ye çeşitli çeşitli isteklerle Allah Azze ve Celle'nin karşısına çıkarlar. Allah Azze ve Celle'nin haşa ayetleriyle alay etmeleri, beğenmemeleri, bu ne anlama gelir? Böyle şeyler mi olur? Mesela Allah Azze ve Celle Kur'an'daki en uzun suresi Bakara suresidir. İnek suresi. Adam ne yapıyor? İnek ifadesiyle dalga geçiyor. Ankebut, örümcek. Örümcekle dalga geçiyor. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne buyuruyor? İnna Allah la yestahi en yadribe meselen ma ba'udaten fema fevkaha. Yani Kur'an'da örümcek suresi var, karınca suresi var, inek suresi var. Kafirler bunları anlayamıyor. Nehl suresi, bal arısı suresi var. Kafirler bunları anlamadığı için diyor ki Allah Azze ve Celle bununla ne kastediyor? Yani böyle bir şey mi olur? Hani derler ya el alem uzaya gidiyor. İşte siz onunla bununla uğraşıyorsunuz hesabı. Ama mümin öyle değildir. Mümin Rabbim ne dediyse haktır der, teslim olur. Aklına yatsa da yatmasa da Rabbim böyle demiştir. Ben buna teslim oluyorum. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَقُولْنَ اِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. İman edenler derler ki bu Rabbimizden gelen bir haktır.
وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا. Allah Azze ve Celle bununla ne kastetmiş? Örümcek misal vermiş. Allah Azze ve Celle örümcekten daha üstündeki hayvanlardan, daha büyük hayvanlardan misal getirmesinde haya etmez. Allah Azze ve Celle bundan dolayı bir çekinmesi diye bir şey olmaz. Ve Musa Aleyhisselam duaya devam ediyor. وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ اِنَّا هُدْنَا اِلَيْكَ. Ya Rabbi sen bize dünyada da hasene ver ve ahirette de hasene ver. Enes bin Malik radıyallahu anh Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ettiği zaman Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar diye dua ederdi. Kur'an'daki de bir duadır. Rabbimizin bize öğretmiş olduğu Ya Rabbi sen bize dünyada da hasene ver, ahirette de hasene ver ve bizi cehennem azabından koru. Ve bu en kapsamlı bir duadır. Musa Aleyhisselam da aynı dua yapmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de aynı dua yapmıştır. Ve ikisi de Kur'an'da geçen ifadeler. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve bir de Musa Aleyhisselam'ın buradaki duası. <clears throat> İnna hudna ileyk. Ya Rabbi biz sana geldik, yöneldik. Bize dünyada hasene ver, faydalı ilim ver, bol rızık ver, salih ameller ver. Ahirette de hasene ver. Ahirette de salih kulların için hazırlamış olduğun sevapları, mükafatları, cenneti bize ver. İnna hudna ileyk. Ya Rabbi biz sana yöneldik. Ulul azim peygamber. En çok kavminin uğraştırmış olduğu, kavminin peygamberini uğraştırmış olduğu topluluk Musa Aleyhisselam'ın topluluğudur. Yani en çok sıkıntı çeken peygamber Musa Aleyhisselam'dır. Onun için ulul azim peygamberlerden. Onun için Allah Azze ve Celle en çok Beni İsrail topluluğundan bahsediyor. Yani en zor millet Yahudi toplumudur. Bugün bak hiçbir topluluk Yahudi'ye bir tür ayak uyduramıyor. Yaptığını akıl erdiremiyor, durduramıyor da. Azgın, kibirli, küstah, toplumun ifadesiyle gıcık bir toplum yani. Ne olduğu belirsiz bir toplum. Musa Aleyhisselam böyle insanlarla uğraştı. Beni İsrail dediğimiz o topluluklarla uğraştı. İnna hudna ileyk. Biz sana geldik. Musa Aleyhisselam o kadar sıkıntı çekiyor kavminden ama Allah Azze ve Celle ibadetinde, istiğfarında, mağfiret dilemesinde, merhamet istemesinde hiçbir gerileme, öfkelenme, ahvah etme, geri durma diye bir şey yok. Devam. İnna hudna ileyk. Ya Rabbi biz günahlarımızı, kusurlarımızı ikrar ederek, kabul ederek sana yöneldik, sana geldik ya Rabbi. Bütün işlerimizdeki yöneldiğimiz zat sadece sensin.
Böyle dua ediyor Musa Aleyhisselam. Bunun üzerinde işte etulikuna bima fe'alet sufa minna, beyinsizlerin yaptığından dolayı sen bizi helak mı edeceksin? Bize mağfiret et, bize merhamet et. Ya Rabbi bize dünyada da hasene ver, ahirette de hasene ver. Biz sana yöneldik. Allah Azze ve Celle de Musa Aleyhisselam duasına icabet eder. Diyor ki kale azabi usibu bihi men eşa. Ben azabımı dilediğim kişilere isabet ettiririm. Azabımı kastetmiş olduğum şakiler kimse, küstahça davrananlar kimse, azabı götürecek sebeplere yönelenler kimlerse ben azabımı onlara veririm. Ve rahmeti vesiat kulle şey. Ancak şu var ki benim merhametim her şeyi kuşatmıştır. Sebakat rahmeti gadabi. Benim rahmetim gazabımı geçmiştir buyurur Allah Azze ve Celle. Ulvi ve süfli alemde olsun, facirine olsun, takvalısına olsun, müminine olsun, kafirine olsun, herkese Allah Azze ve Celle'nin merhameti ulaşmıştır. Rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Kainattaki her şeyi rahmeti kuşatmıştır. Onun fazlı, ihsanı her şeyi kuşatıyor. Fesektubuha, ve ben bu rahmetimi yazacağım. لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذ۪ينَ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ. Allah'tan korkan muttakiler içinde yazacağım. Zekatlarını verenler ve bizim ayetlerimize iman edenlere ben bu rahmetimi yazacağım. Nerede? Ahirette. Ahiretteki merhameti Allah Azze ve Celle'nin 99'u. %1'i dünyada. Düşünün, Allah Azze ve Celle kainatı yarattığından bu zamana kıyamete kadar merhametini sayısızca görüyoruz. Her insan milyonlarca Allah Azze ve Celle'nin milyarlarca rahmetini görüyor ki bu yeryüzüne dağıtmış olduğu merhameti %1'i. 99'u ahirette, cennette sadece ve sadece müminlere vereceği merhamettir. Rabbim o merhametinden de bizleri esirgemesin. O merhamet düşün. Biri böyleyse 99'u nasıl olur? Allah Azze ve Celle'nin çoluk çocuk veriyor, imkan veriyor, mal veriyor, salih eş veriyor, sağlık vermiş, her şeyi vermiş. Akıl vermiş, değil mi? Vermiş olduğu nimetlerden herhangi birisini bizden alsa Allah Azze ve Celle hiçbir itibarımız kalmaz. Hiçbir değerimiz kalmaz ve toplum içerisinde kusurlu bir insan gibi gözükürüz. En ufak bir rahmetini senden alsa, bir dişin ağrısa düşünüyorsun akşam sabah ne yapayım, nasıl tedavisini yapayım. Bir parmağında bir şey çıksa, bir gözünde bir hastalık çıksa, vücudun herhangi bir yerinde bir şey oldu mu sen onu duramıyorsun. Tamamen ona kilitlenmişsin. Onun tedavi olması için uğraşıyorsun. İl il icabında geziyorsun. Bütün paranı veriyorsun, sermayeni veriyorsun. Ama Allah istemediyse şifa da bulamıyorsun. Değil mi? Öyle hastalar var. Ne yapsan, bütün insanlar onunla para da toplasa Allah Azze ve Celle onun şifa bulmasını istemediyse vermiyor. Ne diyorsun? Ha Rabbim de hamdü senalar olsun ki o insana vermiş olduğu sıkıntıyı bana vermedi.
Değil mi? Allah Azze ve Celle vermiş olduğu rahmetler o kadar bol ki ya özürlü birini gördüğümüz zaman o rahmetin ne kadar, nimetin ne kadar kıymetli olduğunu anlıyoruz. Ya da Allah göstermesin o nimeti bizden aldığı zaman anlıyoruz. Diyoruz ki ya bu nimet ne kadar güzel bir nimetmiş, zamanında kıymetini bilemedim diyoruz. Feseektubuha, ben bu nimeti, rahmeti yazacağım, vereceğim. Lezine yettekûn, masiyetlerden sakınan müminlere, küçüğü olsun büyüğü olsun, hepsinden sakınanlara. Her zaman ne diyoruz? Tevhidi ayakta tutan en önemli faktör günahlardan uzak durmaktır. Salih amellerdir. Salih amel arttıkça bizim imanımız, tevhidimiz güçlenir. Salih amel azaldıkça tevhidin kıymeti, değeri Allah muhafaza yanımızda olmaz. Facir insanlarla arkadaş olmaya çalışırız. Müşriklerle arkadaş olmaya çalışırız. Salih amelin etkisi olmamasının da zararları bunlardır. لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ zekat. Zekat verenlere de Allah Azze ve Celle onlar üzerine farz kılmış olduğu zekatları da eda edenlere ahirette ben rahmetimi vereceğim. وَالَّذ۪ينَ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ. Bizim ayetlerimize külliyen iman edenler. Bir bölümünü alıp bir bölümünü terk edenler değil. İşine geleni alıp işine gelmeyeni duymamazlıktan gelenler değil. Bizim ayetlerimizin hepsine birden iman edenler. Manalarını öğrenenler, manalarını öğrendikten sonra onunla amel edenler ve Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme batinen ve zahiren mutlak manada tabi olanlar. Bunların her birisine ben rahmetimi yazacağım buyuruyor Allah Azze ve Celle.